Nevşehir'in o köyünde yapılan sondaj çalışmasında bölgenin en fazla suyuna ulaşıldı. Köylülerin ve muhtarlığın uğraşmalarıyla su sıkıntısının giderilmesine yönelik yapılan sondaj çalışması Gümüşkent'i sevince boğdu. Kademe kademe yaklaşık 5 gün süren su arama çalışmaları nihayet sonuç verdi. Yapılan çalışmada bölgenin en fazla suyuna ulaşım sağlandı. Konu hakkında açıklamalarda bulunan köy muhtarı İlhami Özey, Allah'ın izniyle sondaj kuyumuzu açtırdık. Yeraltı analizimiz 4 metreden sonra Sarıkaya'ya girildi. 35 metreden sonra kireç taşı, beyaz kayaya girildi. 90 metreden sonra granite giriş yapıldı ve 100. metrede sondajımızın riske girilmemesi adına bırakıldı. Bölgenin en fazla suyuna ulaşmış durumdayız. Kuyumuzu lögar kapağıyla kapatıp emniyete aldık. Toplanan paranın büyük çoğunluğunu sondaj ve kılıfa kullanıp ödemelerini yaptık. Sıradaki faaliyetimiz pompa ve güneş paneli sistemi olacak. Bu güzel suya ulaşmışken lütfen yardımlarınızı kesmeyip yarım kalan işimizi Allah'ın izniyle tamamlayıp çıkan suyumuzu köyümüze aktaralım. Şimdiden herkesten Allah razı olsun. Yardımlarınızı bekliyoruz. Hep birlikte başaracağız dedi.